Aha kaçtı ben.
Düğme kaçıyor. Arkadaşlar düğme kaçıyor.
Ne diyorlar bana?
Lan!
Tavuğu yiyor.
Lan tavuk orada ne işi var lan? Tavuğun orada ne işi var lan?
Tavuk götü.
Tavuğun orada ne işi var lan? Lan!
Gece Tom kaçın.
Yapma. Var ya kendini yapma dedik.
Ne yaptık bunu?
Arkadaşlar. Arkadaşlar düğmeyi keseceğiz.
O şimdi bıçağı vurdum dedi bitti.
Düğme şimdi.
Bayram. Çekme şunu lan.
Gene mi duvardan atladı lan?
He.
Allah atladı.
Arkadaşlar.
Lan gece manyak mısın?
Biri miyavlıyor.
Deli gece ya.
Düğme artık cennete kavuşacak. Düğme artık cennete kavuşacak. Değil mi?
Yiyorsa bir tane lan. Karabaştır bak kanka. Bak karabaş.
Ya yiyorsa bir tane bu.
Geliyor. Düğme geliyor.
Hazır mı? Hazır tabii.
Yok.
Düğme la la. La la.
Lan hangi kedi miyavlıyor lan?
Ben yapma.
Huy.
Bu montu giymezsen annem
Arkadaşlar. Düğme geliyor.
Giyeceğim. Al çabuk. Var olayım.
Düğmenin götüne vurdum.
Dur. Israr etme. Yüzünü baktırmayan bir
<laughs> Düğmenin götüne vurdum. Arkadaşlar düğmenin götüne vurdum.
Ne diyorum ben?
Aa, şey Osman'la. Bardağına koydum çayını.
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Dur bak dur. Durun. Gel. Gel oğlum.
Şimdi yem yap.
Tamam dur.
Niye su içiriyorsunuz Lütfen abi?
Yem bak.
Susadı oğlum hayvan sabahtan beri.
Yem vakti.
Arkadaşlar. Düme şimdi enerji aldı.
Düğme. Düğme gidiyor. Düğme bir yere gidiyor. Düğme arabası var.
Düme boynu attı.
Düğme arabası var gidiyor. Ondan sonra ipe çakıyoruz. Ondan sonra düğmeye çevriliyor bizi.
<laughs>
Dikkat!
Çağrı geliyor, Çağrı.
Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum. Gel.
Düğme sesi duydu.
Gel.
Hadi düğme.
Baba kesilecek mi bu?
Hı. İşte.
Eşek gibi.
Artık cennete kavuşmak mı istiyor bu?
Hı.
Bence sabırsızlanıyor baba.
Akıllı düğmecik bak bir şey yapma bana.
Sence?
Videoyu alıyor seni.
Baba bunlar acı çekiyor mu ölünce?
Hayır.
Yok bunlar Allah'a kavuşuyor oğlum.
Biz de mi acı çekmiyoruz ölünce?
Ya yok yok.
Çekiyoruz biz.
Oralara girmeyelim.
Oğlum bunlar
Evet.
doğduğunda nasıl dua eder biliyor musun? Allah'ım bizi kurban etti. Kurban etti derler, bizi cennetine kavuştur derler.
Kesici.
Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Ha.
Değil mi düğme? Değil mi düğme? Cennete gidersin inşallah.
Düğmeye
Tamam lan. Değil mi? Boynuzum vurdum bunu.
Çıkın hele bir.
Şimdi öyle çok bağırıp çağırma. Heyecanlanma.
heyecanlanıyor.
Evet. Düğmeler. Düğmeler.
Aa, sen hiçbir şey gözükmüyor mu?
Öyle öyle köpek.
Bana gözüküyor. Bak ben şu şeyi açtım.
Baba ışığın olduğu yerde köpek değilsin de ışığı nasıl ayarlıyor?
Ben şu şeyi full açtım. Sen?
Yani
Ben de açtım.
şu şey kedi içe orada. O kardeşleri gitti ya ona gidiyor.
Bakın ben ne yapıyorum.
Öyle.
Bakın ben ne yapıyorum. Yani bir şey yaramıyor.
Şu şeyleri oluyor.
Bak da hani bir şey yaramıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuzdur benimkisi 5 dakika.
Hı.
Ya fener olsun keşke.
Oldu tamam.
Benimkisi 5 dakika.
Bak öyle.
Arkadaş tek yeri görebiliyorsunuz.
Benimkisi 5 dakika.
Karanlıktan bir şey göremiyorsunuz. Fener lazım bize.
Demiyoruz.
Allahu Ekber demeye başladılar arkadaşlar. Evet. Ya kapattım.
Aç aç.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kesiyorlar.
Ayakta kesilmez lan. Bak bir kedi mi alıyor şurada?
Evet.
Sen mi yavruyorsun? Yok bana ya.
Arkadaşlar.
Bak dediğim minnoş bu.
Aa!
Abi bak bak kedi çıktı.
Ne var? Ya hayatta mı? Nasıl?
Kedi geldi arkadaşlar.
Abi şu kediyi alsana. Abi. Gel.
Anam canı yanar ha.
Bayram kesiyorlar.
Ayakta kesmezler lan. Keserler.
Ayakta kesilmez.
Lan kediye bakın.
Annemi çağır bakalım.
Anne.
Arkadaşlar kediye bakın.
Anne.
Minnoş.
Anne.
Ya bir şunu biri alsın.
Gel gel.
Ne yapıyorsun?
Baba kediye bak.
Gel bakayım.
Alsana şunu.
Kesiyorum ha. Tamam. Şurada kesiyorum.
Gelmeme gerek var mı?
Yok.
Fener lazım bize.
Şu bankın orada kessem olur mu?
Anne bankın orada kessem olur mu diyor. Evet evet.
Şurada keseyim mi şu toprağın kenarında?
Arkadaşlar ölüyor.
Orada şey mi olur ya?
Orada da gir.
Nerede kesiyor? Görünmeyen bir yerde kesse.
Haha videoyu almayın, bakmayın.
Baksana bostanın içinde mi kesse?
Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Değil mi?
Bostanın orada gene gel oradan buraya mı getirir?
Bakın şurada bir kedi var.
Şuraya atacağım mı?
Ama şurada kes.
Orada karanlık diye ya.
Arkadaşlar çok kötü.
Şurada kesim oraya götürün. Buraya üstüne toprak atarız gene.
Hani bak şöyle o zaman ya benim kirletme Allah aşkına. Şuraya
Oha geldi lan.
bilmiyorum ki çoğaldılar. Şey tutsun telefonu işlerini.
Aa çok tatlı.
Bırak onu. Bırak.
Umarım tam olur şurada.
Lan alsana Taha.
Telefon ışığı tutun çocuklar.
Telefonu şuraya getirin. Verin telefonunuzun birini.
Toprağı azıcık deşip de içine atsana. Veli ver babana ha şurada.
Anne kediye bak. Yeni bir tane kedi geldi. Anne yavru kedi geldi.
Ya tamam ne yapayım
Ben
Ya tamam ha.
öf.
kesilene kadar durdurdum.
Ben arkadaşlar kesene kadar durduruyorum.
Arkadaşlar kesiliyor.
Başlatayım tamam.
Görüyorsunuzdur.
Arkadaşlar evet evet. Evet arkadaşlar başlatıyor.
No, biz bunu
Kesiyorlar.
Üstüne bir.
Arkadaşlar Bayram feneri tut. Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Çekil.
Ayağından tutma.
Allah ekber, Allah ekber.
Bayram getir feneri. Bazılarının oraya tut. Ver feneri bana ver. Arkadaşlar.
Düğme kurbanı hayırlı olsun.
Şurada bıçak vardı.
Vallahi.
Aha yerde.
Daha bana da yarar.
Arkadaşlar kesiliyor.
Daha sen tutabiliyor ayağından. Şu ayağından.
Ben tutamam.
Ahmet abim çağır.
Ben de. Ben aslında bana debik attı.
<laughs>
Arkadaşlar düğme ölmeye başlıyor.
Şurada ip vardı. İp getirin bana şurada.
Nerede ki?
Gel gel şurada gel.
Bırak vallahi bırak. Bırak bırak.
Hangisini bırak?
Bırak ikisini de bırak. Bırak.
<laughs>
Bak tut oğlum sen şunu ip getirin de içine ayağını.
İp getireceğiz arkadaşlar. Ya üzülüyorum ya düğmeyi. Sen bir daha bizimle oynayamayacak.
Ben üzülmüyorum. Düğme bize kötülüğünü unutma.
Onun kötülüğü günah olmuyor ki.
Düğme.
Değil mi?
Neyse. Düğmeyi öldüreceğiz arkadaşlar.
Cennete gidecek o.
1 milyon like gelirse düğme geri gelebilir.
Şuraya tut da.
Yani sahte bir düğme alacağız.
Sade düğme alacağım diyor ya.
Dombili dombili.
Düğmeyi abi işi
İki ayağını ben tutarım. Dur.
Şu ayağını tut bana şu ayaklarını.
Şunu tut çağırın. Şunu tut.
Tamam şu üstüne koy ver.
Evet. Tamam şöyle ben de geçeyim.
Özkan abi ışık iyi mi?
İyi iyi oğlum.
Evet arkadaşlar.
Baba bu tutar mı ayağını?
Kediler bile izliyorlar. Lan.
Ben şurada durayım mı?
Alo.
Boğazından mı keseceğim baba?
Evet.
Boğazına kesecek oğlum, karnından mı?
Düğme heyecanlanıyor. Düğme ağlıyor.
Ağlıyor.
Ağlamaz oğlum, o şu an mutluluktan ağlıyor.
Çağır şu.
Mutluluktan ağlıyor düğme.
Onu baba ben tutarım, sen bırak.
Dur nerede?
Tamam ya şöyle bağlayayım mı?
Arkadaşlar.
Düğme. Düğme mutluluktan ağlıyor lan.
Arkadaşlar bakarsanız.
Ağlar oğlum, o Allah'a gidecek şimdi. Çekin bir.
Ağlamıyor, çık oradan.
Arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Susun lan bir.
Düğme kesiliyor.
Kedi de izliyor.
Düğme evde var.
Sessiz olun, sessizlik.
Düğmeler.
Saygısızlık.
Sessiz olun.
Ses alıyor. Sesi alıyoruz.
Sessiz olun.
Allah'ım sen rızan için.
Tuttum baba. Kes baba. Kes. Kes baba kes.
Dur oğlum.
Bayram, bayram.
Akmıyor. Tutuyorum ben, tutuyorum sen tutma.
Arkadaşlar. Allah. Düğme öldü arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yuh yuh. Yuh yuh.
Tamam yeter.
Uy.
Ya maşallah.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar.
Dur. Dur oğlum.
Sen dinlemez o. Düğme bay bay.
Ben ne biliyorum dinlemediğini, sussun da bir. Abo. O ayaklara bak.
Bay bay düğme. Bay bay. Düğme seni özleyeceğiz.
Evet.
Eşek ulan eşek. Bütün her yerimi kirletti.
Oyunlarımızın her şeyi
Sıçmış bir de.
seni özleyeceğiz düğme.
Neyse kirlenmiştir belki.
Bay bay.
Maşallah gene iyi beslemişsin.
Hadi
Bak baba.
Bay bay düğme.
arkadaşlar.
Seni özleyeceğiz düğme.
Düğmeye veda edelim.
Bay bay düğme. Bay bay arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar biraz üzücü olabilir ama hadi görüşürüz.
Düğmeye veda edelim.
Sizi üzmek istemiyorum.
Bırakayım mı?
Bay bay.
Baba.
Görüşürüz ve bay bay.